yetmişe çıkarılmalıdır. Güncelleme kat sayısında milli gelir artışında pay verilmelidir. En düşük emekli kök maaşı en düşük memur maaşına eşitlenmelidir. Emekli aylıkları bağımsız kurumlarca açıklanan gerçek enflasyon oranına göre otomatik olarak güncellenmelidir. Emekli, dul ve yetimlere Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında olmak üzere yılda dört kez asgari ücret düzeyinde ikramiye verilmelidir. Derhal tüm emekli, dul ve yetimlerin kök maaşlarına acilen on iki bin T L seyyanen zam yapılmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekli sendikaları statü yasası çıkarılmalıdır. Toplu sözleşme yapma hakkımız anayasal güvenceye alınmalıdır. İntibak yasası acilen çıkarılarak iki bin öncesi ve sonrası emekliler arasında maaş eşitsizliği giderilmelidir. Emekli maaşlarından kesilen muayene, ilaç gibi tüm sağlık kesintilerine son verilmelidir. Şehir içi tüm toplu taşıma araçlarında emeklilere ve eşlerine ücretsiz ulaşım hakkı sağlanmalıdır. Temel gıda maddeleri ile elektrik, su ve doğalgaz faturaları üzerinde alınan K D V kaldırılmalı, temel yaşama yetecek kadar olanları ücretsiz olmalıdır. Banka promosyonları günün koşullarına göre değerlendirilmeli, her yıl aylık artışına göre güncellenmelidir. Konut sahibi olmayan emeklilere TOKİ tarafından ucuz konut sağlanmalıdır. Emekliler konut sahibi olana kadar da barınma yardımı yapılmalıdır. Sosyal devletin gereği olarak dul ve yetim maaşı en düşük emekli maaşından az olmamalıdır. Çalışan emeklilerden sosyal güvenlik destekleme planı altında kesilen yüzde otuz ikilik kesinti kaldırılmalıdır. E Y T sorununu çözmek için S G K sistemi kökten bir reformla yeniden düzenlenmelidir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Evet dostlar.
Hava kurşun gibi ağır, bağır, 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 bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül